Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bus Simülatör iki bin yani yirmi bir oynayacağız. Bu kanalımızın üçüncü videosu. Ee, bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şuradan gelip otobüsümüzü al. Otobüsü ben kullanacağım. Şu kadını kaldırıyoruz.
Hi, you want to come along or drive yourself?
Böyle pardon, kamerayı içeriye alalım. Otobüsü biz kullanacağız. Ee, kapımız diyor. Kapılar kapalı. Kapımızı kapatalım. İlk iki videoda e, şey ayarlar onu istiyor ya. Allah Allah. Ya V tuşuna basmayı unutmuşuz, ondan kalkmıyor. Ben de diyorum ne oluyor, neden? Ha, ilk video, ilk iki videomuzda Bus Simülatör'ün sesimiz çıkmamıştı ayarlardan dolayı. Ben de öyle paylaşmak istedim. Dedim bari paylaşalım. Şöyle sola döneceğiz, sinyalimizi yakalım. Araba yola atladı ama yapacak bir şey yok. Sağımız temiz. Ya otobüs, ya tır sürdükten sonra otobüs sürmesi biraz çok sıkıntı. Şöyle yavaşlayalım ki çarpmayalım. İlk baştan şimdilikten durağa geç kaldık. beş saniyesi var, dört saniyesi kaldı. İlk durağa geç kaldık açıkçası. Neden kımıldamadıklarını, o illa ha, ışık varmış, ışığı görmedim. Şimdi birden durursa hiç şaşırmam. Eksi on dört saniye. Saniyesi pardon. Şu, şu durağa yetişmem. İnecek var anlaşıldı. Yaklaşmadan ha, kaldırıma çıktı. Ha, oyunu da uzun zamandan belli oynamıyorum açıkçası. Şöyle kapıları açıp şeyi açıyoruz.
Bus transport company was shut down by the city's local government because it didn't adapt to the changing needs of the public.
Engelli kardeşimiz için tekerlekli sandalye şeyini açtık mı? Açtık mı?
But I'm very confident that we'll build a better transport network for the city and regain their trust.
Ha, açtık şu an.
That's why all the old bus stops are still found around the city.
Engelli kardeşimiz de biniyorsa eksi bir dakika.
It's true that some need a fresh coat of paint, but they'll do just fine for now.
Hemen şöyle sağ sinyalimizi yakıp gidelim. Penceremizi de açalım. Şöyle, şöyle önce bir sağımıza bakalım. Ay pardon, sol sağa baktık.
Hey, watch out!
Sağa döneceğiz. İnecek var. Butona basıyorlar inmek için.
You always park like that? Just one ticket, please.
Bilet istiyorlar. Normal günlük bir adet altı parasını tam vermiş.
Thank you. I need a ticket.
Haftalık normal. Normal haftalık bir adet. Verilecek para iki T L para vereceğiz.
Thanks.
Buradan çıkalım. Kapılarımızı kapatalım. Açıkçası bu sinyalin sesi var ya, tik tak tik tak kafamı şişirdi ya. Yani yine yakacağız mecburen yapacağız. Bakın yaya yola atlıyor hayvan gibi. Sağımız serbestse. Yine sağa döneceğiz. İnecek var.
St. George's Square. I can't get out like this.
Zamanında geldik ama.
I'd like to buy a ticket, please. What's that smell? It smells like ice cream.
Şu şeye bakalım. Normal tek yön bir tane. iki seksen para üstü veriyoruz.
Thanks.
Size de thanks.
I need a ticket.
Normal tek yön bir adet bilet. iki seksen de bu arkadaşa.
Thank you.
Size de thank you. Buradan çıkıp kapılarımızı kapatıp sola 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 ne ya? Sola sinyalimizi yakıp biz mecburen otobüsüz geç kalmamamız lazımdı.
Yoksa yayaya öncelik tabi ama yolcunun inmesi gerekiyor. Beklerse inecek. Durağa yaklaşalım, inecek. Şöyle çok kaldırıma yaklaşmayalım da. Derken kaldırıma çıktık. Tebrik ederim kendimi. Kardeş yolun ortasına atlıyorsun ya. Bak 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 bak. Ya insan gibi sürüyor. Şu aracı hiç az daha geçiriyorduk. Sağa döneceğiz. Solumuz serbest. İnşallah sağda da sıkıntı yok. Çok erken dönüş aldık ama sıkıntı yoktur. Tamam. Şu durağa gelelim, inecek. Aceleye gerek yok.
Oh, look at that. It's our first payday already. The city will keep rewarding us regularly, so long as we continue driving the routes and providing our passengers a great service.
Normal günlük bir adet bilet yazıyoruz. on üç T L para üstü vereceğiz. iki, dört, doksan.
I've got an idea of how to spend our first paycheck.
Bozuğunuz yok mu ya?
Park the bus and follow me.
Bugünlük maaş günüymüş.
I have a little surprise for you.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. İyi seyirler.